Y'all. Küçükken anladığım o boşluk ne demek insanın silmeyi edindim yetenek olarak Yılansın sanki bu bedene dolanan Bu kadar yanılmış olamam Tabi ya gitmekte seçenek gitti Bu elimi piçlerin kanına bulama O kadar konuştum anlardı ciri Konuşsam duvara doğru Kimin için varsın senin için varken ben Kendin için olsun bence insanlarla mesafen Nasılsa biz koşardık tüm insanlar yürürken Ben seni seçtim bir köşede krallığım dururken Seçene kalmadı maalesef Gideceğim arkana bakmadan bir diyeceğim olacak ki karşılaşmada vereceğim hakkının söyle bir kaç para ve harbi helal bu kazandım ortaya bir kurşun saçmadan valla bak tahminin doğruymuş yetene kakıyor paçamdan bakamam aşağıdan önüm açık yapışanlar dolu senin kadar yakışan biri yok dedim bu kez bıraktım rahat onu bu geri yok Bir gün eğer geri dönerse Çavu verceği kararı biliyor Gönlüm rahat sikemem sağlığımı Şu an aklıma ara ara geliyor yardım kalemini şimdi bebek Harca zaman üzülerek Gülümse daha günü günle Birazcık ağrız ölene dek Maalesef tutmadın sözünü pek istemem duymayı sesini bak istemem seninle anım olsun Olduğum tüm fotoğrafları yardım kalemini şimdi bebek Harca zaman <laughs> üzülerek Gülümse daha günü güne Birazcık ağrız ölene, <laughs> ölene dek Sözünü pek istemem duymayı sesini bak İstemem seninle anım olsun Olduğum tüm fotoğrafları yak Yardım dönemini şimdi bebek Harca zaman üzülerek, üzülerek Gülümse daha günü günü